Bu ne? Bunu da izledik. Bir dakika. Aşağılar aşağılar aşağılar. Efe ve Muti üç dakika on bir saniye boyunca boş yapıyor. Falan hoşlanıyormuş falan. Düşünsene. Bir kızsın. Bir tane çocuktan hoşlanıyorsun. Çocuk top dikiyor. Top senin kafana düşüyor. Oradan fırsata çevirip çocukla date'e çıkıyorsun. Ben var ya, benim isterse yani hayatımın aşkı olsun. Top dikse bir de basket topu kafana, kafana düşüyor yani, anladın mı? Şey de değil yani, futbol topu değil, voleybol topu değil, boş top değil yani. Lay's chips paketi değil, basketbol topu düşüyor kafana. Ondan sonra ye- kahve içmeye gitmişlerdi. Sonra biz nargileye gitmiştik. <laughs> Baştan izleyeceğim. Baştan izleyeceğim. Görsellere dikkat ederek izleyeceğim. Görsellere dikkat ederek izleyeceğim. Çok komik. Mustafa'dan hoşlanıyormuş falan. Düşünsene. Bir kızsın. Bir tane çocuktan hoşlanıyorsun. Çocuk top dikiyor. Top senin kafana düşüyor. Oradan fırsata çevirip çocukla date'e çıkıyorsun. Ben var ya, benim isterse yani hayatımın aşkı olsun. Top dikse bir de basket topu kafana, kafana düşüyor yani, anladın mı? Şey de değil yani, futbol <laughs> Anladın mı da Çağrı'nın çıkmasına bak. Anladın mı? Topu değil dikse bir de basket topu kafana, kafana düşüyor yani, anladın mı? <laughs> Anladın mı? Şey de değil yani, futbol topu değil, voleybol topu değil, boş top değil yani. Lay's chips paketi <laughs> Yukarı kaydır. Değil, basketbol topu düşüyor kafana. Ondan sonra ye- kahve içmeye gitmişlerdi. Sonra biz nargileye gitmiştik. Nargileye gitmiştik. Kızarmış dondurma falan yemiştik. Ben nargile kırmıştım. O zamanlar tabii nargile taşımayı bilmiyoruz. Nargileyi kafadan kaldırınca ilk başta kalkıyor. Sonra altındaki cam kısım bam diye düşüyor ya. Öyle oldu işte. Hiç hiç kırmadınız mı nargile? Kırmışsınızdır abi. Ya ne bileyim lan işte. Ok atalım düştüğü yere yerleşelim hesabı. Aynen, kız o kafadaydı da işte Mustafa çok o kafada değildi.
Geldi. No context amcı bölümümüzde. Aramızda asla eksik olmayacak.
Evet. Yine mi? Evet. Ha, burada mı?
Aramızda eksik olmayan insan. Büyük üstad.
Evet evet hocam.
Üstad.
<laughs>
Olmayacak.
Evet, yine mi? Evet, ha, burada mı?
Aramızda eksik olmayan insan. Büyük üstad.
Evet evet hocam.
D M uzmanı.
Üstad. Bu arada bana yaklaşık yedi sekiz kişi Mustafa'nın bende D M'leri var yazdı bu videoda.
Hadi.
Vallaha.
Aa çok iyi. Vardır. Doğru.
Evet, kilit cümlen ne? Best pick-up line'ın.
Mutlu uyu falan vardı.
Tatlı rüyalar mutluyum.
Özellikle benim hoşlandığım kızlara mı?
Özellikle onlara.
Evet.
Direkt onlara, hatta bizzat D M yoluyla görmüyorlar, bir daha sil artık.
Evet.
Hala şakasını yapıyor.
Hala şakasını yapıyor.
Ne?
Allah seni kahretsin ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah seni kahretsin ya.
Ne alakası var ya?
Biz kimi seveceğiz Efe? Kimle tanıştıracağız seni?
Doğru kanka, haklısın.
Bir kız...
Gerçekten bu ikilinin beni böyle e, nedir onun adı, görmesi beni çok güldürdü öncelikle. Bu ikilinin.
Ne anlamda?
Ne anlamda?
Ben dediğini anlamadım.
Hani dost yürümesi bir şeyler falan.
Evet Mustafa, <laughs> teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Ne, ben niye geldim onu anlamadım ki.
Mustafa hadi. Mustafa.
Tamam boş ver.
Hala bu ne ama çıkacak kadar yeterli değil.
Değil miyim? Arkadaşlar yine olmadı amına koyayım.
Dur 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 dur. Ay ne yaptım? Ha. Dur görmüyorsunuz bir dakika. Bir dakika. Hoppala cukka. Ha. Hoppala cukka. Hoppala cukka ne amına koyayım. Hoppala cukka. Bundan sonra bunu kullanacağım arada sırada. Al. Hadi buyur. Hadi buyur. O eriğin şimdi sen o kendi yere attığın eriğe takılmadın mı? Çocuk kalbi taşıyor. Yol üstünde düşüyor. Çocuk kalbi. Çocuk kalbi taşıyor. Yol üstünde düşüyor. Kalp yere düşüyor. Kalp konuşmaya başlıyor. Diyor ki bir yerin acıdı mı oğlum? O bu benzer yani. Aynı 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 muhabbet.
Bir tane adamın kanka sırtında bir tane daha sırt vardı. Tık bir taksan adamın sırtı yarım saat sonra indi kanka. Ne diyorsun? Kasa bir şey olmuş.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu kanala bakalım mı biraz ya? bir K sub özel editi.